Evet sevgili öğrenciler, değerli veliler, K R C Akademi Eğitim kanalına hoş geldiniz. Sizler için video çekmeye, sorular çözmeye devam ediyoruz. Sizlerin problemleri daha iyi anlamanız için farklı farklı problemler hazırladım çocuklar. İçinde yeni nesil problemler de var. İkinci sınıf düzeyinde problemlerimiz ve karışık problemler. Hazırsanız ikinci sınıf problemlerimizi çözmeye başlayalım birinci sorumuzdan. Sizlere tavsiyem şudur çocuklar. Videoyu durdur. Birinci sorunun cevabını sen al eline bir kağıt kalem çöz. Bakalım çözebilecek misin? Eğer çözersen harikasın. Çözemezsen üzülme. Ben zaten çözeceğim. Daha sonra sen istersen bunların benzerini çözüp kendin çalışabilirsin. Evet, hemen birinci soruya başlıyorum. Dörder dörder sayarken üçüncü sırada ve yedinci sırada olan sayıların toplamı kaçtır? Evet, bir ritmik sayma sorusu çocuklar. Ne diyor bana? Dörder dörder sayarken üçüncü sırada ve yedinci sırada olan sayıların toplamını soruyor. Şimdi bakalım dörder dörder sayarken sayalım çocuklar. Nasıl sayıyorduk dörder dörder? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki diye devam ediyor. Dörder dörder ritmik sayma. Bana ne diyor soruda? Dörder dörder sayarken üçüncü sırada ve yedinci sırada olan sayılar. Bakıyorum birinci, ikinci, üçüncü. He, üçüncü sırada on iki varmış. Bu üçüncü sırada. Benim çocuklar üçüncü sırada olan sayım hangisiymiş? on iki. Devam edelim. yedinci sırada olan sayım dört, beş, altı, yedi. Bakın yedinci sırada da olan sayım bu. Ben üçüncü sıradaki ve yedinci sıradaki sayılarımı buldum. Benden toplamını istiyor. Ne yapacağım? on iki artı yirmi sekizi toplayacağım. sekiz, iki daha on. onun sıfırı elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde vardı dört. Cevabım kırk. kırk yapanlar doğru yapmış. Geçtim ikinci soruya. Yine videoyu durdur, soruyu çöz. Bakalım doğru mu yapacaksın? Bütün sorularda siz çocuklar videoyu durdurup kendiniz çözün. Tamam mı soruyu? Ve inşallah on sorunun onunu da doğru yaparsınız. iki. beş deste kalem ile üç düzine kalemin yirmi altı eksiği kaçtır? Problemleri tane tane yavaş yavaş okurum. Okudukça çözüyorum. beş deste kalem. Çocuklar beş deste kalem ne eder? beş deste kalem. Benim bir deste neydi? Bir deste nedir bir deste? on. Düzine de var burada, onu da yazalım. Bir düzine nedir? Bir düzine unutmayalım. Neydi bir düzine? on iki. beş deste dediğine göre beş tane onu toplayacağım. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Benim beş deste kalemim kaç ediyor? elli. Doğru. üç düzine kalem. Peki üç düzine kalem kaç eder? Benim bir düzine on iki. üç düzine bulmak için ne yapacağım? on iki artı on iki artı on iki. üç tane on ikiyi topluyorum üç düzineyi bulmak için. iki, dört, altı, bir, bir, üç. Bu da üç düzine kalemim. Bu beş deste kalem, üç düzine kalemin. Ne diyor? beş deste kalem diyor. üç düzine kalemin yirmi altı eksiği. Önce beş deste kalemle üç düzine kalemi bir toplayalım.
Topladım seksen altı. Bitti mi? Hayır. Bu toplam kalemim benim. seksen altı benim toplam kalemim. seksen altıdan yirmi altıyı ne yapıyorum? Çıkartıyorum. yirmi altı eksi demiş. Alttan altı çıktı sıfır, sekiz eksi çıktı altı. Cevabım altmış. Doğru yapanlar aferin. Harikasınız. Geçiyorum diğer soruma. Üçüncü soru. Evet, problem var mı? Yok. Şimdi üçüncü soruyu da başka bir kalemle yapalım. on dörtten başlayarak ileriye doğru dörder ritmik sayma yapan Ayşe altıncı sırada hangi sayıyı söyler? Çok güzel bir soru. Bir kere daha okuyup çözelim. on dörtten başlayarak. Bakın çocuklar, on dörtten başlıyor. Tamam mı? İleriye doğru dörder ritmi sayıyor. on dördü ne yapacağız çocuklar? İleri doğru hep dört ekleyeceğiz. Ekleyelim. on dört, dört daha on sekiz. dört daha yirmi iki. dört daha yirmi altı. yirmi altı, dört daha otuz. otuz dört daha otuz dört. Bu şekilde devam ediyor. Sayma yapan Ayşe altıncı sırada. Bakalım on dörtten başlayarak dediği için on dört benim birinci sıram. Bu sorularda hep bu karışır çocuklar. Birinci sırada. Bazıları on dörtten sonra ya da on dörtten başlayarak dediği için sayacağız. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Benim altıncı sırada söylediğim sayı otuz dört. Geçtim soru dört. Soru dördü de şu kalemle çözelim. Evet, dinliyor muyuz? Süper, harikasınız. Eda on altı yaşındadır. Bakın çok güzel. Eda on altı yaşında. İsterseniz onu yazalım. Eda on altı yaşında yazdık. Annesi Eda'dan yirmi üç yaş, babası ise yirmi beş yaş büyüktür. Annesi Eda'dan yirmi üç yaş büyük, babası yirmi beş yaş büyük. Tamam çocuklar. Nokta var. Bu işlemi yapacağız. Daha sonra da üçünün yaşları toplamını istemiş. Annesi Eda'dan yirmi üç yaş büyükse önce ben on altı ile yirmi üçü topluyorum. Niçin? Annesinin yaşını bulmak için. Eda'dan büyükmüş. üç, altı daha dokuz. iki bir daha üç. otuz dokuz kimin yaşı? Annenin. Annenin yaşı. Yazdım. Babası ise yirmi beş yaş büyük. Ha, babası Eda'dan yirmi beş yaş büyükmüş. Tamam, toplayalım. beş, altı, on birin biri elde var. bir, iki, bir, üç, dört. kırk bir kimin yaşı? Babanın yaşı. Babanın yaşı. Çok güzel. Bize diyor ki üçünün yaşları toplamı. Zaten Eda'nın yaşı on altı belliydi. Anne ve baba da belli. Ne yapacağım? Annenin yaşı artı babanın yaşı artı Eda'nın yaşı. Üçünü toplayacağım çocuklar. Toplayalım. dokuz, on, altı daha on altının altısı. Elde var bir. üç, dört daha yedi. Bir daha sekiz. Bir de elde var dokuz. doksan altı benim cevabım. Yani nedir? Üçünün yaşları toplamı. Ve lütfen problemleri çözerken defterinize özellikle bunların yanına ne olduğunu yazın. Annemi babamı. Geçtim beşinci soruya.
Evet, gelsin beşinci sorumuz. Güzel bir soruya benziyor. Yeşilmiş, o halde başka bir kalemle çözelim. Çocuklar, beşinci sorumuzu okuyorum. Lütfen takip edin. Siz zaten durdurup önceden çözüyorsunuz. Umarım bu vakte kadar dörtte dört yapmışsınızdır. Yapmadıysanız da üzülmeyin. Çözerek öğreniyoruz. yedi onluk iki birlikten oluşan sayının yirmi sekiz eksiği kaçtır? He, ben zaten onluk birliği biliyorum. yedi onluk iki birlik. yedi onluk iki birlik. Nedir benim sayım? yetmiş iki. Aslında bunun yerlerini değişik yazsak daha iyi olurdu. yetmiş ikiden oluşan sayının yirmi sekiz eksiği. yetmiş ikiden yirmi sekiz çocuklar çıkartıyorum. yirmi sekiz eksi demiş. on ikiden dört, sekiz çıktı dört. Burada kaldı altı. altıdan iki çıktı dört. Cevabım neymiş benim? kırk dört. Kolay bir soruymuş. yetmiş ikiden yirmi sekiz çıkarttık. Cevap kırk dört. Geçtim altıncı soruya. Evet, altıncı soru. Seni de şu kalemle yapalım. seksen sayısının otuz beş eksiğinin on iki fazlası kaçtır? Güzel bir soru. Çocuklar burada bakın bize seksen sayısının demiş sayı verilmiş. Birazdan buna benzer sayı verilmeyen soruları da çözeceğiz. Sayı verildiği zaman işimiz çok kolay. Ne diyor bana? seksen sayısının, tamam, seksenin otuz beş eksiği. Tamam öğretmenim, seksenin otuz beş eksiğini buluyorum. Çıkartma demiş. Eksiği yani çıkartacağım. Bulalım. sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. ondan beş çıktı. beş kaldı. Burada kaldı yedi. yediden çıktı dört. seksen sayısının otuz beş eksiği kırk beşmiş. otuz beş eksiği kırk beş. otuz beş eksiğinin yani kırk beşin on iki fazlası. O halde kırk beşin de on iki fazlasını alıyorum. yedi, elli yedi. Cevabım elli yedi. Bir kere daha tekrar ediyorum. seksen sayısının otuz beş eksiği dedi. seksenin otuz beş eksiğini bulduk. Daha sonra on iki fazlası yani eksiğinin kırk beşin on iki fazlası elli yedi. Cevabım elli yedi. Geçelim. Soru yedi. Bakın çocuklar, güzel bir soru. Buna benzer soruları kesirlerde ve ilerleyen konularımızda göreceğiz. Daha görmediğimiz için bu konuyu anlatmadım. Ayrıntılı olarak bu yarımı bölmeyi anlatacağım size. sekizin yarısının kırk sekiz fazlası kaçtır? He. Bakın çocuklar, sekiz var. sekizin yarısını bulacağım ben bak. sekizin yarısı. Yarısının kırk sekiz fazlası. Ben sekizin yarısını bulduğum zaman onun da kırk sekiz fazlasını bulacağım. Bu kadar basit. Peki öğretmenim yarısını nasıl bulurum? Bakın çocuklar, çok dikkatli bakın. Ben herhangi bir sayının yarısını bulmak için yarım dediği zaman ikiye bölerim. Nasıl? Şu mesela bir elma olsun. Elmanın yarısı dediğim zaman elmayı ikiye bölmez miyiz? Bir üstte bir altta iki parçası yok mu? Var. sekizin yarısı dediği zaman ben sekizi ikiye böleceğim yarısını bulmak için. Bekleyin, acele etmeyin. Biliyorum bölme işlemini daha görmedik. Anlatacağım. sekizi ikiye bölüyorum. sekizin içinde kaç tane iki var? sekizin içinde iki, dört, altı, sekiz. Bak dört tane saydım. iki, dört, altı, sekiz. dört tane iki varmış. dört kere iki, sekiz. Çıkarttım sıfır. sekizin yarısı kaçmış? dört. sekizin yarısı dörtmüş. dört neymiş? Yarısı. Peki sekizin yarısının yani dördün kırk sekiz fazlası. kırk sekizde de dördü topluyorum. Cevabım elli iki.
Öğretmenim biz bölme işlemini görmedik. Yarısını nasıl bulacağız? sekiz diyor çocuklar. Bakın şuraya sekiz tane elma çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sekiz elmayı tam ortadan ikiye bölün dersem, ayırın desem nasıl ayıracağız? Mesela şöyle ayıralım. sekizi dört tanesi burada kaldı. dört burada. Bakın sekizin bir yarısı bura, bir yarısı bura oldu. Bu şekilde şekil çizerek yarım yarım ayırabiliriz. sekizin yarısı dört. Bakın görüyorsunuz. Ama şu da bize kısa bir ön bilgi olmuş oldu. Ön bir tecrübe olmuş oldu. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi sekizin yarısının dört olduğunu bu şekilde bulduk. Burada da küçük bir bölme işlemine giriş yapmış olduk. Yarısı dediği zaman şekiller çizip tam ortadan bölüp yarısını bulabilirsiniz. Veya direkt ikiye de bulabilirsiniz. Daha sonra bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Geçtim sekizinci soruma. Bakın çocuklar, dikkatli dinleyin sekizinci soruda. on dokuz eksi yirmi dokuz olan sayı kaçtır? Öyle bir sayı var ki bak bize bu hep sayıyı vermişti bir önceki sorumuzda. on dokuz eksi yirmi dokuz olan sayı kaçtır? Bu kez sayıyı soruyor bize. Ben sayının kaç olduğunu bilmiyorum. Eğer bilmiyorsam, bana sorduğu sayıysa ve ben ne olduğunu bilmiyorsam bu işlemleri tersten yapacağız. Ters işlemler. Nasıl öğretmenim ters işlemler ne demek? Diyor ya bana on dokuz eksi yirmi dokuz olan sayı. Ben yirmi dokuz ile on dokuz eksi dediği için on dokuzu toplayacağım. Birazdan anlatacağım. Nasıl olduğunu iyice anlayacaksınız. Önce bir toplayalım. on dokuz eksi yirmi dokuz dediği için topluyorum. dokuz dokuz daha on sekizin sekizi. Elde var bir. iki bir daha üç, bir de var dört. on dokuz eksi yirmi dokuz olan sayı kırk sekizmiş. Cevap kırk sekiz. Öğretmenim nasıl? Bakın çocuklar. on dokuz eksi diyor ya, ben bu sayının kırk sekiz olduğunu bilmiyorum. Örneğin bu sayıya A diyeyim. A'nın on dokuz eksiği, bakın on dokuz eksiği eşittir yirmi dokuz. Doğru muyuz? Eksilen çıkan fark. Çıkarma işleminde sen eksileni bulmayı bilmiyor musun? Biliyorsun. Ben sana şarkı bile öğrettim. Eksileni bulmak için ekle, ekle. Eksileni bulmak için yirmi dokuzla on dokuzu toplarsın. Ve topladık. Cevap kırk sekiz. Ama şunu bilin. on dokuz eksi yirmi dokuz olan sayı kaçtır diye bize sayıyı sorarsa ters işlemler. Ters işlemler ne demek? yirmi dokuzdan başlayacaksın. Eksi dediği için yirmi dokuzda on dokuzu toplayacaksın. Eksiğinin tersi toplama. O yüzden topladık. Şimdi bir örnek daha yapacağız. Bununla ilgili daha iyi anlayacaksınız. Evet, son iki sorumuz. dokuzuncu soruya geçtim. Görünüyor mu güzelce? Görünüyor. dokuzuncu soru. Bakın çocuklar, dikkatli bakın. otuz iki fazlası doksan yedi olan sayı kaçtır? Bak yine sayıyı soruyor. otuz iki fazlası doksan yedi olan sayı. Ne yapacaktım? Sayıyı soruyor. Hem de fazlası demiş. Ters işlemler. doksan yediden otuz ikiyi ne yapacağım? otuz iki fazlası dediği için toplamayacağım. Ters işlemler olduğu için otuz ikiyi çıkartacağım. Çıkartalım. yediden iki çıktı beş, dokuzdan üç çıktı altı. Cevap altmış beş. Benim otuz iki fazlası doksan yedi olan sayım altmış beşmiş. Nasıl? Şöyle yapalım. Sayıyı bilmiyorum. Sayım A olsun. Sayım A mı? A. A'nın otuz iki fazlası, otuz iki fazlası eşittir doksan yedi. Doğru mu? Doğru. Toplanan, toplanan bu toplam.
Toplama işleminde verilmeyeni bulma. Toplama işleminde toplananlardan birini bulmak için ne yaparız? Toplamdan doksan, otuz ikiyi çıkartırız. Yani bu işlem biz de çıkarttık. Cevap doksan yedi değil altmış beş. Umarım daha iyi anladınız. Sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Geçtim son soru. Ve güzel bir soru. Dikkatli dinleyelim. Hemen çözelim ve dersimizin burada sonuna gelelim. Bir otobüste on sekiz kadın yolcu. Yazdım. on sekiz kadın. Bakın çocuklar hemen yazıyorum. Şaşırmamak, yanlış yapmamak için. Kadınlardan beş fazla erkek yolcu vardır. He, on sekizde beşi topluyorum. beş fazla diyor. yirmi üç erkek oldu. Bak erkek. Onu da yazdım. Doğru muyuz? Tek tek bak yaza yaza gidiyorum. Sorun yok. Erkeklerden de yirmi eksik çocuk var. Hmm, yirmi üç erkek vardı. yirmi eksik. Eksi yirmi çıkartıyorum yirmi eksik dediği için üç çocuk varmış. Bakın üç tane işlem yaptık. Ben yan yana yaptım. İsterseniz altıda da yapabilirsiniz. Bu otobüste kaç yolcu var? Çok kolay. yirmi üç tane erkek var. Artı on sekiz kadın var. Artı üç tane de çocuk var. Toplayalım. sekiz, üç daha on bir. üç daha on dördün dördü. Elde var bir, iki, üç, bir de elde var dört. Bu otobüste toplam kırk dört kişi vardır. Umarım anladınız çocuklar. Problemlerimizi çözmeye devam edeceğiz. Karaca Akademi sizlere karışık problemler, farklı problemler çözecek. Dediğim gibi şuna benzer ayrı bir bunu sadece bir farklı bir derste bunu anlatacağım. Çünkü burada diyor ya otuz iki fazlası doksan yedi olan sayı kaçtır? otuz iki fazlası doksan yedi olan sayının başka devamı da gelebilir bu sorunun. Bunlar kolay olmuş hali. Sizler öğrenin diye aşama aşama gidiyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere çocuklar.